Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, Venüs Emlak olarak Balıkesirli Gönen ilçesi Kumköy'e geldik. Kumköy'e yürüme mesafesinde 406 metrekareden oluşan bir bahçe tanıtımındayız. Kumköy'ün meşhur deresi zaten şu anda alt kısımda görüyorsunuz. Dereye sınır 406 metrekareden oluşan bahçe tapulu. Köyden dileyen isterse elektrik çekebilir. Ama bence hiç elektriğe de gerek yok. Direkt bahçenize ne yapabilirsiniz? Bahçe tapulu olduğu için konteyner koyabilirsiniz. Ev yapabilirsiniz. Ama suyu belki dereden çekersiniz. Köyde çok yakın mesafede köyden de çekebilirsiniz tatlı suyunuzu. Dileyen güneş enerji paneli de kurabilir. Bizim yerimiz buradan başlıyor. Dereye sınırdır. Zaten aplikasyon da yapıldı. Aplikasyonun belirten kazıklarımız da çekilmiştir. Şöyle ben size hemen yerimizi göstermeye devam edeyim. Şöyle üst kısım 406 metrekareden oluşmakta. Yine aplikasyonumuzun kazıklarından bir tanesi burada, bir tanesi de çalıların arka kısmındadır. Bizim yerimiz şöyle göstereyim. Birazcık tadilata ihtiyacı var iç kısmın. Birazcık taşlar, otlar sarmış ama temizlenirse dereden su çekebilirsiniz. Köye yürüme mesafesinde bahçe tapuludur yerimiz. Şöyle devam edelim. Şu çalıların olduğu bölüm, dut ağacımızın olduğu bölüm bizim bahçemizin içerisindedir. Evet, şuradaki büyük ağaçlara kadar bu kısım böyle komple 406 metrekareden oluşmakta. Tabi burada bir kepçe çalışmasıyla temizlik yaparsanız ekip biçebilirsiniz, bahçe yapabilirsiniz, bahçe evi yapabilirsiniz buraya. Karşısını bir gösterelim mi? Çok güzel bir orman manzarası var burada. Evet, karşıda Ekşidere Dağılcamız var. Köye çok yakınız. Elektrik direkleri de yakın ama elektriğe çok ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum ben şahsi fikrim olarak. Güneş enerji panelini tercih edebilirsiniz burada. Dereye sınır. Kumköy hemen yürüme mesafesinde. Ada Parsel'de paylaşabilirim. Hatta Ada Parsel'de paylaşayım sizlere videomuzdan. Evet, böyle bir yerimiz satılıktır. İçerisi temizlenirse gayet güzel olacaktır diye düşünüyorum. Kumköy'ün toprağı çok lezzetlidir. Ne ekerseniz ekin yetişiyor. Özellikle onu belirtmek istiyorum. Kumköy'den pazara getiren köylüler çok güzel ürünler getiriyorlar. Havasından dolayı baraj yoludur burası, Kumköy yolu aynı zamanda. Gönen Baraj'ın gidiş yoludur. Güzel köylerden bir tanesindeyiz. Gönen merkeze de yaklaşık 8-9 kilometre mesafedeyiz.
406 metrekareden oluşan bahçe tapulu yerimizi sizlere paylaştım. Aplikasyon yapılmıştı dediğim gibi, sınırlardan bir tanesi de bu şekildedir. İncir ağacı bizim bahçemizin içerisinde kalıyor. Ama çalılık olduğu için tabii kesinlikle temizlenmesi gerekiyor. Ve böyle devam ediyor. Dereye kadar sınırdır. Hemen hemen dikdörtgen büyüklüğünde, kare ile dikdörtgen arası. Kumköy'e çok yakın mesafedeyiz. Su probleminiz yok. Dileyen köyden de su çekebilir, tat su çekebilir. Dileyen deredeki suyu da kullanabilir. Kışın tabii daha yoğun akmaktadır. Fiyatımızı açıklama kısmında paylaşacağım sizlere her daim olduğu gibi. Alana satana hayırlı uğurlu olsun. Pazarlık mal sahibimizle yapılıyor. Fiyatımızı açıkladıktan sonra aynı zamanda kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı, like atmayı lütfen unutmayınız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.